Selam. Haven one testnet. Hemen giriş yaptık. Haven one'da şu an ne yaptık? Ufak bir kayıt sürecimiz gibi bir şey oldu. K Y C'msi, K Y C'msi ama K Y C değil. Sonrasında hemen testnet'ten Faucet'tan gittim, tokenlarımı aldım. Sonra geldim sizin için swap kısmına. Burada geldim. H Ether almıştım. Bunu da hemen şeye swaplayacağım şimdi. Yine H one'larımı H-Link'e swaplayacağım. Bu işlem var sadece. İleriki aşamada neler gelecekmiş? Bu kendi cüzdan gibi bir şeyiniz sizin aslında. Dijital kimliğiniz gibi. Testnet var. Yakında N F T marketi, lend platformu ve köprü de gelir. Oraları da deneyimlerim. Şu anlık sadece swap var. Evet, swap'imizi de yaptık. Başarılı. Zealy görevlerine başlayacağım Haven one'da. Şu anlık bu kadar. Herkese hayırlı günler.